E, baktığımız zaman Azerbaycan'ın yani gelecek projesine e, gösterildiği e, Azerbaycan'ın Büyük İpek Yolu üzerinden geçiyor. Şu an Çin'den gelen bir e, İpek Yolu projesi var. Bu vesileyle teşekkür ederim herkese dinlediğiniz için sabırla. E, İnşallah Türk dünyası için büyük bir projelere daha da imza atacağız. Kara, Karabağ'da zaten e, şu an ekonomik e, işbirliği e, anlaşmaları yapıldı. Nitekim e, Şuşa Beyannamesi'nde de bunu gördük. Bundan sonraki projelerde de biz gençler olarak elimizden geleni yapmaya çalışacağız. Teşekkürler.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun. Ağzınıza sağlık.